Merhaba, ben Benginur Yücel. Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı ikinci sınıf öğrencisiyim. Mikro denetleyiciler dersinin Arduino ve ultrasonik mesafe sensörü kullanarak otomatik bir uyarı ve fren sistemi tasarlayacağız. Şimdi malzemeleri göstereceğim. Ee, şimdi elimize bir tane L C D ekranımız var. Bir tane sensörümüz var. Ee, bir tane buzzer'ımız var. Ee, bir tane de rölemiz var. Ayrıca, e, bir tane de Arduino'muz var. Ee, öncelikle bilgisayardan Arduino programımızı açıyoruz. Arduino programımız açıldı. Öncelikle yapmamız gereken şeyler, dosya kısmına giriyoruz. Dosya kısmından örneklere, Basics'ten de Blink kısmına tıklıyoruz. Bu da sistemimizin, e, çalışıp çalışmadığını kontrol edebileceğimiz bir ekran. Birazdan tekrardan bu ekrana geleceğiz zaten. Sonra araçlar kısmına geliyoruz ve bağlı olup olmadığını kontrol ediyoruz bu kısımdan da. Kontrollerimizi sağladık. E, şimdi, e, malzemelerimize geçiyoruz. Bağlantılarımızı yapacağız. <clears throat> Şimdi bağlantılarımızda, e, öncelikle, e, breadboard'umuz var bir tane elimizde. E, bu breadboard'umuzdan beş volt ve sıfır volt'tu kolaylıkla çoğaltabilmek için, e, bir parçaya, ince bir parçaya böldüm bunu. E, elimizde şu an bir tane sarı, bir tane, e, kırmızı kablo var. Bu iki kablo ile bütün elemanların beş volt ve sıfır voltunu buradan alacağım. E, kırmızı voltunu beş volta yani artıya, sarı voltunu eksiye, e, takacağım şimdi. Kırmızı olanı artıya takıyorum. Sarı olanı ise eksiye takıyorum. E, mavi kısım, e, şu eksi gözüken kısım komple sıfır volt. Kırmızı kısım, e, komple beş volt oluyor. Şimdi L C D ekranımızın, e, olduğu kısmı yapacağız. L C D ekranımızda, e, dört tane bağlantımız var. Bu bağlantıların ismi, e, yakından çekelim. G N D, V C C, S D A ve S C L uçları var. Bunun zaten bu uçlardan, e, iki tanesini G N D ve V C C'yi breadboard'umuza bağladık. E, şimdi ise S C L ve S D A uçlarımız var. E, siyah ve beyaz kablolarımız. Bu, e, siyah ve mar-, mor kablolarımızı, e, breadboard'umuza tekrardan takacağız. Siyah olanı eksi olan kısma takıyorum.
Beyaz olanı ise artı kısma takıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi L C D ekranımız da açıldı. Ee, ardından, e, bu ekranla ve bu iki uçla beraber ekranı çalıştırmış olduk. Ee, şimdi elimizde de bir mesafe sensörümüz var. Ee, bu beş volt ve sıfır voltunu breadboard'dan, e, bağlayacağız şimdi. Ee, şimdi uçlarını çıkartıyorum. Zaten iki tanesini bağlamıştık daha öncesinde. Ee, iki ve üçe bağladım uçlarını. Şu an siyah ve mor olan kısımlarını takacağım. Karışmaması için şu taraftan geçiriyorum. Mor olanı artıya takıyorum. Daha önce kullanılmadığı için zor giriyor. Bir saniye. Tamam. Siyahı da eksi olan yere taktım. Ee, şimdi elimizde bir tane buzzer'ımız var. Buzzer'ımız şu şekilde. Buzzer'ımızın bir ucunu şu an, e, dört numaraya bağladık. E, Arduino kısmında. Mor olanı ise şimdi artı kısmına bağlıyorum. Artıya taktım ve ışık yanıp sönmeye başladı. Ee, sonrasında elimizde de bir tane rölemiz var. Ee, bu rölemizde, e, gene, e, üç tane bağlantısı var. Ee, aynı şekilde bir bağlantısını zaten yapmıştık. İstediğimiz yere takabiliyoruz bunu. Ben on olarak tercih ettim ve on olarak taktım. Şuradan kısımdan bakabiliriz. Ee, şimdi diğer, e, G N D ve V C C uçları var burada. Onları da göstereyim. G N D ve V C C uçları var. Ee, bunlar da gri ve beyaz olan kablolar. Gri kablomuzu, e, eksiye takıyorum. Buradan eksiye taktım. Gri olanı ise artı kısmına taktım. Ee, zaten dediğim gibi o mavi olan kısmımızı da, mavi olanı da ona takmıştım. Şimdi yapacağımız işlemler, e, bilgisayardaki işlemlerimize geçiyoruz. Ee, şöyle şu şunları kenara aldık. Arduino programımızı açtık. Bu şu an karşımızda olan bizim hocamızın bize örnek olarak gönderdiği, e, proje zaten. Bunun üzerinden düzenlemeler yaparak, anlatarak devam edeceğiz. E, şimdi ekrandan öncelikle dosya kısmına giriyorum. Ekranı yakınlaştıralım. E, her şeyi net görebilmek için. E, şimdi yeni bir ekran açıyoruz ki oralar üzerinden yapalım biz de benzerlerini. Şöyle biz de yeni bir ekran açtık. Öncelikle şu açıklama satırlarının tamamını, e, siliyorum.
Açıklama satırlarının tamamını sildim. Ee, şimdi hocamızın örneğine geri geliyorum. Bu en baştaki setup kısmı. Öncelikle bu başlangıç setup'tan önceki kısmı anlatıyorum hemen. Ee, az önce gösterdiğimiz gibi rölemizi ona bağlamıştık. Buzzer'ımızı beşe bağlamış, bağlamıştık. Bunları istersek değiştirebiliyoruz. Şurada gösterilen kısım ise L C D'deki boyutları ayarlıyoruz. Yazı boyutlarını ayarlayabiliyoruz aynı şekilde. Ee, ayrıca e, şu gördüğümüz şu satırları e, yapmak zorundayız. Bu üç satır L C D ekranımızı düzenlememizi sağlıyor. E, sonraki e, şu satırlar, buradaki satırlar ise mesafe sensörünü çalıştırmak için bu satırları kesinlikle gene kullanıyoruz. E, şu, şu kısımlar ise e, L C D ekranımız üzerinde istediğimiz görselleri, yazıları oluşturabilmemiz için kullanıyoruz. Ee, öncelikle burayı yaparken de öncelikle hemen şurayı düzelteyim. İsmimizi yazıyoruz buraya. Ee, şuraya hocamız da Ey Müderris yazıyordu. Ben de kendi adımı yazacağım. Bengü yazdım. Ee, şimdi diğer ekrana biz de bunları taşıyoruz. Hemen şuradan alıyorum. Setup kısmını aldım. Kopyaladım. Buradaki setup'ın yerine yazıyorum. Bu işlemleri tamamladık. Ee, ardından e, bu kısımları anlatayım. Ee, bu setup kısmını aynen öyle yazdım. Bir saniye. Devamlı yaptıkça sonlara göre sonlara doğru devamını anlatacağım. Şimdi bu loop kısmı var. Bu loop kısmı zaten loop kısmı. Ee, bizim işlemlere kaç kez hareket ettirebileceğimizi, durdurabileceğimizi, kaç saniyede bir hareket ettirebileceğimizi ilgilendiren kısım oluyor. Bu sürekli tekrar eden kısım bu aslında. Ee, hareket sen-, sensörümüzden bildirimler alabilmemiz için, e, bu ekranda ayarlamalar yapmamız gerekiyor. E, buradaki yazıyı da siliyorum. Buraya da gene hocamızın örneğindekinden aynılarını koyuyorum. Ve ayrıca şu alttaki kısmı da kopyaladım. Aynen, ayarlamalarımızın tamamını yaptık. İsmimizi de düzelttik. Ee, şimdi her şey tamam. Ee, yüklemelerimizi yapmamız gerekiyor öncelikle. Yüklemelerimizde bilgisayarımıza kaydedelim. Şu an yükleme işlemi yapılıyor. Şu tuşa tıkladım. Şu an şu kısımda yükleniyor.
L C D ekranım tekrardan açıldı ve kapandı. Ee, ekranıma gelmesini bekliyorum. O ekrana gelirken ben, e, seri port ekranından, e, bildirimleri alacağım. Seri porta tıklıyorum. Tekrardan ekranım açılıp kapanıyor. Seri porttan bildirimlerimi bekliyorum. Şu an gözüktüğü gibi, e, ölçülerim gözüküyor. Gördüğünüz gibi yaklaştırıp uzaklaştırınca gene değişmeler oluyor. L C D ekranımın gelmesini bekliyorum. L C D ekranını çekelim.